Sonra tabi şeytan ne yapar muhteremler? Şeytan elinden gelse önce insanları Allah korusun küfre götürmeye çalışır. Yani Allah'ı inkara götürmeye çalışır şeytan. Bunu yapamıyor. Sonra ne yapar? Farzları terk ettirmeye çalışır. İşte namaz ileride kılarsın, şu bu olur. Bunu yapamazsa hiç olmazsa geciktirmeye çalışır. Bunu yapamazsa hiç olmazsa kabul olmasın diye işte vesile verir böyle. Abdestini evham verir, gusülü abdest verir, evham verir. Namazda artık aklına çeşitli şeyler, bunu meşgul eder, devamlı eder eder. Kişi bakar kendi kendine, böyle namaz mı olur? Haşa, belki şeytan hiç kılma daha der bu kendi şeytan aynı şey bu şekilde böylece. İşte burada onu dinleme gerekiyor muhtemelen. Sonra şeytan ne yapar kişileri? Harama sevk eder. Şeytanın son kozu şu muhteremler. Şimdi bir insan şeytan karşıdaki Müslüman, çok kuvvetli Müslüman, tekva Müslüman böyle, sağlam Müslüman böyle, evham pili aldırmıyor hiç böyle. Allah'ın zikrine meşgul, hiç ona muhatap olmuyor. Ne yapıyor şeytan bu sefer? Şeytan o kişiye yapamayacağı amelleri güzel gösterir, yapamayacaklarını ama. Yaptığını küçük gösterir. Yani bu kadarlık Müslümanlık oldu mu, yeter mi bu? Daha fazla yap. İşte gece uyuma, şöyle yap, böyle yap, şöyle yap, böyle yap. Kişi bu sefer hakikaten doğru yapayım böyle der. 2-3 gün yapar, tabii arkasını getiremez. Bu sefer hepsini kopar muhteremler. Bunun için dinde hayırlı olan nedir? Ortası. Peygamberimizin bakın tavsiye muhteremler. Hayrul umur evsatuhâ bakın. Peygamber buyuruyor böyle. Hayrul umur evsatuhâ. İşin hayırlısı ortası. Ortası böyle. Beş vakit namazını kıl, kıl ama onu güzel kıl böylece. Daha fazla yapayım deme. Uğraşma yapmaya. Ne yap? 5 tane namazını daha güzel kılayım da böyle. Onu daha güzel kılayım da böylece. Abdestine dikkat, gusülüne dikkat, temizliğine dikkat, evhama kaçmamak koşuluyla. Sonra namazını daha güzel kılmak. Mesela namazda 3 dakikada kılıyorsa bir sünneti, onu 5 dakika kılalım. 2 dakika daha namazda kalalım. Okurken biraz daha tane açık açık okuyalım. Yavaş okuyalım. Biliyorsak biraz daha uzun süre okuyalım. Rükûda secdede biraz daha fazla kalalım. İşte muhteremler, demek ki şeytan abi kişilere bakıyor, şeytan kandıramıyor artık. Namazı bıraktıramıyor, namazın vaktini geciktiremiyor, harama sevk edemiyor, günah işletemiyor kişiye. Ona ne yapıyor bu defa? Sanki evli olacaksın gibi kişiye bir şey veriyor. İşte şöyle yap, böyle yap, böyle. Ama onun arkası gelmez. Peygamberin tavsiyesi, işin hayırlısı ortası, ortası.